İnsanlar işlem yapmak istiyor. Örnek veriyorum, işte bir hisseyi alıyorlar. Ama hani Ali Bey'in de dediği gibi asla ne zaman çıkacaklarını bilmiyorlar. Şimdi arıyorlar beni, diyorlar ki ne yapalım, ne edelim, nasıl yapalım. Yani diyorum hani %1'e mutlaka stopunu koy diyorum. Tamam diyor. Ondan sonra tekrar konuşuyoruz. Koymamış. Yani şimdi öncelikle bir işlem yapacaksak kesinlikle bir stop loss'umuzu kullanmamız gerekiyor. Çünkü hani piyasada her zaman fırsatlar olacak, yapacağımız işler olacak. Şimdi bizim oradaki paramızı bitirmememiz gerekiyor. Bitirirse gelecek fırsatlardan, bileşik getiriden yani diğer hissenin yükselişinden asla yararlanamayacağız. Onun dışında konuşuyorum, yani niye koymadın? Abi diyor hani daha da aşağı gelecek, daha da yukarı gidecek diye düşündüm diyor. Ama halbuki hisse -5'i görmüş durumda. Devre kesmiş. Ondan sonra beni arıyor, ne yapacağız, ne edeceğiz? Yani kapayacağız artık, yapacak başka bir şeyimiz yok. Hani burada hani bütün söyleyeceğim en önemli noktadan biri mutlaka stop loss'umuzu her işlemimize koymamız gerekiyor. Yani ben kendim kullandığım zaman genelde -1'e koyuyorum. Yani -1'e stop olduktan sonra isterse hisse tavana gitsin, istiyorsa tabana gitsin. Yani o benim hiçbir umurumda olmuyor. Çünkü ben o gün paramı korumuş oluyorum. Paramı koruduktan sonra başka bir fırsat gelirse onunla devam edecek oluyor. Bir de bir bahsetmek istediğim diğer bir konu da var. Hani yatırımcı psikolojisine birazcık giriyor bu. Hani insanlar işlem yaparlarken işlem limitleriyle işlem yapıyorlar veya kredilerle işlem yapıyorlar veya bir yerden borç alıp yapıyorlar. Yani bu tamamen çeşitlendirilebilir. Ama hani asla o parayı karşılayacak bir maddi geliri, maddi kuvveti olmayan insanlar oluyor bunlar. Yani o yüzden her zaman işlem yapacağımız zaman, yatırım yapacağımız zaman, hani biz gece yattığımız zaman da hani kafamız işlemdeyse bu hisse ne olacak, artacak mı, azalacak mı ya da şuraya mı gidecek dersek o bizim için bir sıkıntı olacak asla. Yani o parayla bizim orada işlem yapmamamız gerekiyor. Yani örnek veriyorum %10'a düşüreceğiz, %5'e düşüreceğiz gibi bir sürü şeyler olabiliyor. Şimdi uzun vadeden birazcık da bahsetmek istiyorum. Hani çoğu endekslere baktığımız zaman hani S&P 500 olsun, Dow Jones olsun, Bist100 olsun, hani uzun vadede hep yukarı doğru bir gidiş gösteriyor aslında baktığımızda. Hani burada aslında yatırımcının önemi bizim için önemli oluyor. Yani bir yatırım yapacağımız zaman öncelikle belli bir kısmını uzun vadeli bir hissemizin mutlaka olması gerekiyor. Yani ondan sonra kendimizi riske atmayacak miktarlarla, hani o maddi duruma göre tabii ki değişebilir. Hani %5, %2 gibi maddi durumda oranlarla bence onlarla hani işlem yapılacaksa yapılabiliyor. Mesela hani Cuma günü hani endekste hani garip olaylar birazcık yaşadık. Şimdi bir hisseden örnek vereceğim. Mesela Koç Holding 79.15 açılmıştı. Daha sonra açıldıktan sonra 10.01, 10.02 sularında 79.45'i gördü. Yani orada mesela hisse oralarda gidip geldi. Şimdi orada -1'e stop koymuş olsaydık saat 17.26-27 civarında olan -5.46 düşüşte daha öncesinde devresini kesti. Ona yakalanmayacaktık. Şimdi biz orada ne oluyoruz? Yani örnek veriyorum paramızı yatırdık. -1'e çıksak 1000 lira kaybedecektik. Ama -5'e geldiği zaman 5.000 liramızı kaybediyoruz. Şimdi biz o ekrana baktığımız zaman ne oluyor? Hani moralimiz çöküyor, canımız sıkılıyor. Belki yanımızda bir arkadaşımız varsa ya da bir sevdiğimiz bir insan varsa ya da bir konuşma sırasındaysak yani onu tersliyoruz, arayan kişiyi tersleyebiliyoruz. Yani aslında bu bizim tamamen hayatımızı etkileyen şeyler oluyor. Ama mesela daha öncesinde Koç Holding'i uzun vadeli olarak almış olsaydık, örnek veriyorum hani 40 liralarda, 50 liralarda veya 60 liralarda almış olsaydık hani şu an tamamen bizim hani orada canımızın sıkılacağı, edeceği veya bir de tartışacağımız bir durum olmayacaktı. Yani bunlar her zaman aslında bizim dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bir diğer nokta da işlemci kısmı hani mutlaka çok güzel bir stratejinin olması gerekiyor. O strateji mutlaka denemiş olmanız gerekiyor. Çünkü o strateji denedikten sonra strateji gidiyor gibi gelecek. Ondan sonra gitmediğini göreceksiniz. Piyasa dinamikleri değişmiş olacak ya da başka yatırımcılar değişmiş. Robotlar yani fonlar yani bir sürü bunu çeşitlendirebiliriz. Ondan sonra tekrar onu güncellememiz gerekecek. Yani biz bir strateji kurduk, yaptığımız bir hata var. Başlarda iyi gidiyordu, tamam. Ondan sonra ne yapacağız da şu an iyi gitmiyor. Ne hatamız var? Veya diyeceğiz ki bu iş hiç bana göre değil mi? Değilse ben kendi uzun vademde devam edeceğim. Yani buradaki aslında o ince çizgiyi çok güzel bir şekilde belirlememiz gerekiyor. Yani genelde hızlı para kazanma hırsı olan bir yani milletiz. Yani çok hızlı kazanalım, çok hızlı bir şey yapalım. Yani bugün %10 kazanayım, bugün tavan yakalayayım, bugün şunu yapayım. Yani öyle bir şey yok. Yani her gün tavan yakalanmaz. Her gün %1 bile yakalanmaz, %2 bile yakalanmaz. Yani o civarda gideceksin. Sen orada diyeceksin ki kendi örnek veriyorum ben bugün 500 TL yani kazandın, tamam benim için bugün bitti. Ya da 500 lira kaybettim, işlemi zararla kapattığım için o gün benim için bitti. Daha da devamını getirmeyeceğim diyeceksin. Çünkü ondan sonra ben o 500 TL'mi de çıkarayım, şunu da yapayım, edeyim dedikten sonra bir anda terste kalıyorsun. Ondan sonra bir anda elindeki de gidiyor, avucundaki de gidiyor. Yani bunlara çok benim düşüncem olarak çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bir diğer kısımda şu şekilde size anlatacağım. Hani bir bileşik getiri, hani Ali Bey'in de dediği gibi gerçekten çok önemli bir şey. Hani Einstein'ın bir sözü vardı. Dünyanın 8. harikası bileşik getiridir der. Hani şimdi hani çocuklarımıza, çevremize hani bunu gerçekten alıştırmamız gerekiyor ki ilerleyen zamanlarda hani ben kendim açımdan da bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani ilerleyen zamanda yaşayacağımız zorluklardan en azından onlar hazırlıklı olsun. Arkada bir gücü olsun. Yani bu tarzda direkt düşünüyorum aslında bu konuda da.